Merhaba arkadaşlar, Futbolun Rengi'ne hoş geldiniz. Ee, bu videonun birincisini çekmiştim fakat birçok soru gelmeye başladı, ee, video izlenmeye başladı. Ben de size daha fazla bilgi verebilmek, e, daha fazla sorularınızı cevaplayabilmek için ikincisini çekmeye karar verdim. E, bugünkü genel konumuz etkileşim arttırmak yönünde olacak ve size umuyorum ki güzel e, bilgiler, detaylar vereceğim. Birinci videodan sonra neler değişti? Birinci videoda ben nasıl dört milyon erişime ulaştım videosu çekmiştim. Fakat şu anda size göstermek istiyorum. O zamanlar beş bin takipçim vardı. Şu an sanırsam galiba yanlış hatırlamıyorum. Şu an dokuz bin dört yüz elli bir oldu. üç hafta geçti üstünden. Hiçbir şekilde takipçi satın almadım. Ee, istatistiklerime giriyorum arkadaşlar. Sorun niye oluştu? Çünkü internetimi açmadım arkadaşlar. Hemen açalım. İstatistiklerime giriyorum. Ee, açılırsa. Hı. Arkadaşlar iki milyon hesaba erişmişiz. Burada görüyorsunuz. Gösterimlere tıkladığımız zaman yedi milyon üç yüz yirmi bir bin haftalık ve son otuz güne tıkladığımız zaman ben videoyu çektiğim zaman yaklaşık on sekiz Şubat'ta değil on bir Şubat civarlarındaydı arkadaşlar. Ondan sonra devamlı bir artış göstermiş ve daha sonra dengelenmiş. yirmi dokuz milyon üç yüz dokuz bin otuz günlük erişimim. yüz dört bin profil ziyareti var. Bu şekilde arkadaşlar. En iyi videom sekiz yüz altmış iki bin erişim almış. dokuz Mart'ta, yani beş gün önce atmışım. Ondan bir önceki beş yüz kırk dört bin falan filan. Hikaye etkileşimlerim bu şekilde üç bin küsürlerde. Ben bu süre içinde ne yaptım? Ben aslında arkadaşlar on bin takipçiyi aşmıştım fakat bazı takipçilerimi sildim. Evet, bu soruyu e, siz de ben gibi soruyorsunuz. Neden sildin? Çünkü şu yüzden sildim arkadaşlar. Önemli olan şey aktif takipçi. E, bunu da size anlatacağım. Şimdi bir arkadaşlar size madde madde başlayıp etkileşim arttırmak için neler yapmanız gerekiyor bunları anlatacağım. Birinci madde herkesin bilebileceği, tahmin edebileceği bir madde. Postlar orijinal ve özgün olmalı. Özgün olmazsa arkadaşlar Instagram'da hiçbir yere varamazsınız. Hiçbir sosyal medya e, platformunda özgün olmadan bir yere varamazsınız. Ben bu işi özgün olmadan yapan ama en iyi yapan bir tek Çağrı Taner'i tanıyorum. Çağrı Taner'i ben çok çok eskilerden beri takip eden biri olarak e, sürekli çalıntı post paylaşıyordu. Fakat e, bu postları o kadar güzel yerlerden çalıyordu ki yani herkesin ulaşamayacağı yerlerden alıyordu. Aslında çalmak değil, yani onları oradan alıp e, bize bir şekilde ulaştırıyordu. Yani çalmıyordu. E, direkt paylaşan kişinin adıyla atıyordu ve bu e, güzel ama ulaşılmayan postları bize ulaştırdığı için aslında biz Çağrı Taner'i e, takip ettik ve sevdik zamanla, onu yükselttik, öyle söyleyeyim. İkinci maddemize geçelim. Aşırı dram ve aşırı komedi gibi e, size etkileşim getirecek e, olan şey duygulardır. Yani duyguların aşırılığıdır arkadaşlar.
Duygusal içerikler her zaman, yani bakın duygusal deyince herkesin aklına dram falan geliyor ama duygusal demek aslında her yönden. Mesela çok fazla öfkenin olduğu, çok fazla komedinin olduğu, çok fazla dramın olduğu, çok fazla e, mesela ne bileyim her türlü yönden e, aşırıya kaçtığınız zaman insanların duygularını ciddi anlamda böyle içerinden çekip dışına aldığınız zaman o postlar çok fazla izlenecektir. İzlenmesinin sebebi de zaten şu. E, tabii bunu her zaman yapmamak lazım. Aşırı duyguyu her zaman verdiğiniz zaman insanlar sıkılabilir. Peki ne yapmamız gerekiyor? Ee, arkadaşlar ara sıra yapacaksınız bunu etkileşim yükseltmek için. Mesela etkileşimleriniz biraz düştü gibi oldu. Biraz böyle insanların duygularını ortaya çıkaracak şeyler atın ki insanlar birbirlerine yollasınlar. Aa işte ben çok güldüm sen de gül diye arkadaşına atsın veya ya ben ağlayacak gibi oldum arkadaşım da biraz duygulansın diye gecenin bir vakti arkadaşına atacaktır mesela. Herkes öyle yapar yani, kendinizi düşünün. Aşırı komik bir şey gördünüz. Tek başınıza mı gülmek istersiniz? En yakın arkadaşınıza mı atmak istersiniz? Tabii ki de en yakın arkadaşınızın, annenizin, babanızın, kardeşinizin de e, o duyguları yaşamasını istediğiniz için. E, çünkü insanlar yalnız hiçbir şey yapmayı sevmezler arkadaşlar. Çok nadir insanlar vardır ki psikolojisi bozuk dediğim e, tabir, tabiri caizse. Onlar haricinde normal insanlar, <laughs> normal yani e, hiçbir şekilde yalnız duygu yaşamak istemezler. Duyguları paylaşmak isterler. Duygular zaten paylaşıldıkça güzeldir. Neyse, geçiyorum konumuza. Üçüncü önemli madde, en önemli madde arkadaşlar, kesinlikle en önemli madde aktif takipçi. Ben neden bin iki yüz tane takipçi sildim? Şuradan göstereyim size. Bakın arkadaşlar, bu takipten çıkmalar normal değil. Bakın şurada altı yüz on beş diyor. Takip etmeyi bırakanlar yedi yüz yirmi altı diyor. Ondan önce de bir silmiştim. Onları göstermemiş. Ee, altı yüz bir, altı yüz bir, bin iki yüz tane sildim. Neden? Zamanında arkadaşlar bot basmıştım. Yani bot basmak ne demek? E, sahte takipçi basmıştım. Bunlar size ne gibi eksiler getiriyor? Şimdi birincisi keşfet. Arkadaşlar ne kadar takipçilerinizin, e, yüzde olarak, yani mesela yüz takipçiniz varsa doksanı sizin, e, gönderilerinizi beğenip kaydediyorsa bin takipçiniz olup da yüz elli tanesinin beğenip kaydetmesinden, yorum yapmasından daha iyidir. Bakın bir tarafta doksan kişi beğenip kaydedip yorum yapıyor, diğer tarafta yüz elli kişi. Baktığınız zaman yüz elli kişinin olduğu daha iyi dersiniz. Fakat bir, bir tarafta bin takipçi var, diğer tarafta yüz takipçi var. Arkadaşlar o yüz takipçisi olan kişi bin takipçisi olan kişiden daha büyük bir Instagram sayfasıdır. Bunu kesinlikle u-, unutmayın. Ya baktı, bakacağınız mesela ileride bir reklam vereceksiniz. Atıyorum kendi sayfanızın hikaye reklamını yaptıracaksınız ücretle. Baktınız yüz elli binlik bir hesap. Fakat o hesabın beğenilerine, e, yorumlarına bakın, etkileşimlerini isteyin.
Hikayelerine kaç kişi bakıyor? Bu etkileşimleri video şeklinde isteyin. Çünkü ekran görüntülerinde Photoshop yapabiliyorlar arkadaşlar. Ben zamanında yaşadım. Arkadaşlarım da yaşadı. Bunları, bunları zaten yaşaya yaşaya öğreniyorsunuz. Fakat dediğim gibi aktif takipçi olmadan, yani bot takipçilerle e, hiçbir yere varamazsınız. Geçici çözüm bunlar. E, büyük sayfa olmak istiyorsanız, gerçekten büyümek istiyorsanız aktif kitle çok önemli. Bakın ben sırf aktif değiller diye bot takipçilerimin yanında aktif e, olmayan takipçilerimi de bir şekilde silmeye çalıştım. Yani aktif olmayan dedim. E, bot takipçi değil fakat herif kullanmıyor artık mesela sayfasını. Bunları da tespit edip silmeye çalıştım, atıyorum. Çünkü önemli olan şey takipçi sayımın fazlalığı değil. Önemli olan şey takipçilerimin kalitesi. Birincisi keşfet dedik arkadaşlar. Keşfete düşemezsiniz aktif takipçiniz azsa. Yani şöyle bir kural var benim için. Yani benim tahminim, tam bunu Instagram algoritmasına hakimim fakat tam olarak bu konuda bilgim olmasa da yüzde otuzdan daha fazla olan aktif takipçileri, yüzde otuzdan daha fazla olan hesaplar orta, yani vasat üstü, yüzde altmıştan fazla aktif takipçiniz varsa o sayfa keşfete düşmeye başlayacaktır arkadaşlar. yüzde altmış altmış beş civarından fazlası. Ee, ikincisi şey ana sayfa. Arkadaşlar Instagram yaklaşık iki bin on altı yılından beri, yani yaklaşık beş yıldır ana sayfadaki takipçilerinizin hepsine aynı anda göstermiyor attığınız şeylere. Profesyonel bir hesapsınız. Tabii ki kişisel bir hesapsanız, hesabınız gizliyse herkese gösterir. Fakat profesyonel bir hesapsanız, atıyorum beş bin takipçiniz var. yüzde on şeklinde gidiyor. Yani beş bin takipçinin ilk aşamada, ilk beş dakikasında mesela ya da ilk üç dakikasında beş yüz kişiye gönderiyor, gösteriyor bunu. E, o beş dakika içinde o beş yüz kişiden alacağı etkileşime göre diğer beş yüz kişiye e, gösteriyor. Onun alacağı e, etkileşime göre diğer beş yüz kişi, diğer beş yüz kişi diye diye takipçilerinizin hepsi görüyor. Fakat sizin takipçileriniz bot olduğu zaman veya aktif olmayan takipçiler olduğu zaman, aktif olmayan takipçi nedir? Sadece bot değil, sadece fake hesap değil. Mesela çekilişten e, takipçi çektiniz. Bu aktif olmayan takipçidir. Hani çok nadir, yani çekilişten gelecek takipçilerin yüzde otuzu falan aktif olur. Anladınız mı? Geri kalan tamamen bir çıkar için sizi takip ediyor. Ee, veya veyahut nedir? Ee, başka nasıl, nasıl aktif takipçi olmayabilir? Atıyorum arkadaşlar. Ee, neyse şu an aklıma gelmedi. Çok da fazla irdelemeye gerek yok. Siz artık kafanızda çoğaltabilirsiniz. Ana sayfanızda herkes görmez. Mesela aktif takipçiniz çok yoksa beş bin takipçiniz var demiştik galiba. Öyle bir örnek vermiştik. Bu beş bin takipçinizin iki bin beş yüzü sadece veya iki bini sadece ana sayfadan görüp diğer üç bin kişisi ana sayfalarında görmeyebilir bile bu gönderiyi. Bu yüzden aktiflik çok önemli. Mesela benim on bin takipçiye ulaşmıştım ben geçen hafta. Fakat bu on bin takipçinin arkadaşlar yaklaşık ana sayfada benim attığım postların üç bin kişi görüyordu ana sayfada.
Ama ben bu sadece bin kişi temizleyerek, sadece bin iki yüz kişi çıkartıp sekiz bin sekiz yüze çık-, düşürdüm takipçilerimi. Şu an yine dokuz bin dört yüze çıktı bir haftada. Ee, sadece bin iki yüz kişi silerek ana sayfamda şu an altı bin kişiye yakın, e, görüntülenme aldığım oluyor, e, postlarımda. Bu çok önemli bir durum. Ana sayfa, e, dediğim gibi ana sayfayı etki ediyor. Üçüncü şey hikaye arkadaşlar. Hikaye izlenimleriniz ne kadar fazlaysa, hikayelerinizi ne kadar fazla süreyle izliyorlarsa bu da çok önemli. Bir de arkadaşlar bu konuda size bir şey daha söylemek istiyorum. E, kesinlikle hikayelerini aksatmayın. Hikayeler de size önemli, e, bir etkileşim kaynağıdır. Yani hikayesiz bir sayfanın büyümesi söz konusu değildir bence. <coughs> Kusura bakmayın, boğazım biraz şey oldu. Ee, bir de arkadaşlar üç saniye kuralı diye bir şey var Instagram'da. üç saniye kuralı nedir? Şimdi siz şurada girdiniz. Burada yedi milyon üç yüz yirmi bir bin dokuz yüz seksen dört tane, e, gösterim var değil mi arkadaşlar? Şimdi etkileşim dediğimiz şey sadece beğeni, kaydetme veya yorum yapma değildir. Siz bir gönderiyi üç saniyeden fazla üzerinde durursanız o bir etkileşimdir. Her üç saniyede bir etkileşim sayılıyor. Yani atıyorum, e, her üç saniyede değil pardon üç saniyeden fazla durduğunuz zaman o gönderiyi etkileşim kazandırmış oluyorsunuz. Yani siz üç saniyeden fazla bir fotoğrafın üstünde baktınız ama beğenmediniz, yorum yapmadınız, kaydetmediniz. Bu da sizin o gönderiye katkıda bulunduğunuz anlamına geliyor. Bu da önemli bir, e, şey ve diğer en önemli şeylerden biri kaydetme butonu ve birbirine yollama butonu. E, arkadaşlar insanlar gönderinizi ne kadar birbirine yollarsa ve ne kadar kaydederse, daha, çünkü kaydetmek nedir? Bunu çok beğendim, daha sonra tekrar izlemek istiyorumdur. Bu çok önemli bir şey Instagram için. Bu en değerli şey Instagram için. Yani, e, etkileşim olarak. İkinci en önemli şey ise, en değerli şey ise birbirine yollama dediğim gibi. Sonra da yorum geliyor arkadaşlar. E, ama yorum almasa bile bu dediğim iki şey olduğu zaman Instagram sizin o gönderinizi değerli kabul edici-, edecek ve, e, keşfete düşürecektir. Keşfette çok fazla şeyler alacaktır arkadaşlar. Dediğim gibi bunlar önemli. Dördüncü maddeye geçmeden önce size şöyle küçük bir şey göstermek istiyorum. E, gönderilerime girelim. Şuradan direkt ben size ana sayfamı göstereyim arkadaşlar. Mesela ben iki saat önce böyle bir post atmışım ve bakın istatistikler bunlar. iki bin altı yüz kişi beğenmiş, altmış yedi yorum gelmiş, iki bin yirmi iki kişi birbirine yollamış. Bakın iki bin kişi birbirine yolladığı için keşfetten kırk dört bin erişim almış. kırk dört bin erişim iki saatte çok iyi bir şey. Ama insanlar neden böyle olmuş? İnsanlar iki bin kişi birbirine yolladığı için. Mesela daha önceki, bir önceki video dokuz yüz yetmiş kişi beğenmiş. Neden? Çünkü dört yüz elli kişi birbirine yollamış. Yani bu da iki bin kişi birbirine yollasa belki bu da, e, kırk dört bin erişim alacaktı. Fakat bakın bu on dokuz bin dört yüz erişimde kalmış. Neden? Çünkü insanlar çok da fazla o kadar, e, etki göstermemiş ona. Bu benim, e, canlı yayın videomun kaydı zaten. sekiz kişi birbirine yollamış, ne alakaysa. Yani bunu ben zaten bir zaman sonra, hatta şu an kaldıralım, profil ızgaramdan kaldırıyorum. Çünkü, e, sadece I G T V'de görünmesini istiyorum bunun. Ben bunu indirip YouTube'a atmak için kullanıyorum genelde.
Ee, bakın arkadaşlar dört saat önce iki bin altı yüz beğeni almış, sekiz yüz doksan kişi birbirine yollamış, yetmiş iki bin erişim almış gibi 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 böyle iniyoruz iniyoruz. Mesela bu video dört saat önce yirmi iki bin görüntülenme almış, altmış bir bin. Çünkü neden? Bakın evet bin kişi kaydetmiş, iki bin dokuz yüz kişi birbirine yollamış arkadaşlar. Çok değerli görmüş Instagram bunu ve muhtemelen yarın da, e, keşfette en az bir yüz bin görüntülenmeyi göreceğiz. Onun haricinde aşağı indiğim zaman bakın size duyguların öneminden bahsettim değil mi? Mesela bakın arkadaşlar Recep İvedik videosunda izlersiniz hesabıma girip ne kadar komik olduğunu göreceksiniz ve etkisine bakın, iki bin dokuz yüz kişi birbirine yollamış dört saat içinde. Aynı şekilde şurada aşırı duygusal, çoğu kişinin ağlayacaktım dediği video kendim hazırladım. yirmi dört bin beş yüz kişi beğenmiş, beş bin yüz kişi birbirine yollamış, dört bin sekiz yüz kişi kaydetmiş. Bakın bu kadar fazla kaydetme ve, e, gön-, yollama olduğu için böyle olmuş bu. Böyle bir video. Arkada, e, duygusal bir, e, şey, müzik. Üç büyük takımın Avrupa'da aldıkları şey. Bakın arkadaşlar ilk gelen yorum. Gece gece duygularımız perperişan oldu. iki yüz elli beğenme. Ee, mesela David'in golünden sonra çıkan ses demiş. Mesela arkadaşlar çok fazla da yorum var. Ee, o yüzden üç yüz dört yüz tane duygulandım yazmış mesela. Özledim böyle maçları yazmış. Fon müziğini sormuş falan filan. Yani arkadaşlar ee, güzel bir post olduğu zaten etkileşimlerinden belli. Neyse geçelim dördüncü maddemize. Dördüncü maddemizde G T hesabı olmayın yazmışım ben. Buraya notlar almıştım. G T hesabı olmayın. Neden? Çünkü profesyonel bir hesap hiç kimseye G T yapmaz. Yani hiç kimseye demeyelim de mesela kendinize ve birkaç tane profesyonel bulduğunuz veya, e, kendinizle birlikte çıkarlarınızın olduğu sayfalar veya arkadaşlarınızın olduğu. Mesela ben Gündem Futbol H D'yi takip ediyorum. yirmi altı bin takipçisi var mesela. Neyse, e, bu şekilde çok da fazla kişi takip ederseniz, yani mesela dokuz bin dört yüz takipçiniz var ama altı bin kişi takip ediyorsunuz. Kusura bakmayın ama bu hesabı kimse iplemez. Yani kimse sallamaz. Profesyonel de durmaz. Etkileşim gruplarına girmeyin. Neden? Etkileşim grupları bir zaman sonra size spam yedirebilir. Sizi soğutabilir çünkü siz de onlarınkine beğenip kaydetmek zorunda kalacaksınız. Ee, bu, bu gibi şeylere ben karşıyım. Etkileşim grupları arkadaşlar yine hesabınızın güvenliğini düşürecektir. Sade ve akılda kalıcı bir logoya sahip olmak çok önemli. Bakın, bakın arkadaşlar ben bu logoyu yaklaşık dört beş kez değiştirdikten sonra buldum ve bu logoyu bulduktan sonra şunu fark ettim. Logonuzun güzel olduğunu nasıl anlayabilirsiniz? Mesela arkadaşlar istatistiklere girdiğim. Burada içerik etkileşimlerinde, pardon içerik etkileşimleri değil. Erişilen hesaplardan arkadaşlar hesap hareketleri var. Profil ziyaretleri yirmi altı bin dört yüz kişi bu hafta benim profilimi ziyaret etmiş. Daha önceden yirmi altı bin kişi ziyaret ediyordu fakat pardon daha önceden on beş bin kişi ziyaret ediyordu yaklaşık bir ay önce.
Fakat e, bu on beş bin kişinin arkadaşlar yalnızca kırkı haftalık takip ediyordu. ellisi takip ediyordu. Ama şu an yirmi altı bin kişinin haftalık altı yüz, yedi yüzü, sekiz yüzü takip ediyor. Yani bu ne demek? Logomun ve içeriklerimin kaliteleştiği anlamına geliyor. Logonuzun kaliteli olması sizin profilinizi ziyaret eden kişilerin daha fazla sizi takip etmelerini sağlayacaktır. Çünkü çekici ve sade ve akılda kalıcı bir logo her zaman sizin sayfanızın popülerliğini arttıracaktır arkadaşlar. Bunu unutmayın. Ve gelelim son maddemize. Burada size bir tüyo vereceğim. Bu son madde ek maddedir. Normalde yoktu arkadaşlar. Kesinlikle bir posta attığınız zaman yazım yanlış yaptıysanız veya bir şey yaptıysanız ya anında düzenleyin, ilk iki üç dakika içinde anında düzenlemeniz lazım ya da bir gün boyunca düzenlemeyin arkadaşlar. Çünkü mesela bu şu, şu an bu postu ben kırk sekiz bin erişim almış, bu kadar kişi şey yapmış. İnstagram bunu algoritmasına kaydediyor. Diyor ki bu gönderi değerli bir gönderi. Bunu yarın da ben yani şu an e, her saniye keşfette de dolaştırmaya devam etmem lazım. Ama sen bunu düzenlediğin an, bunu düzenlediğin an ne oluyor biliyor musunuz? Anında İnstagram bütün e, algoritmasına kaydettiği bu postla alakalı erişimleri sıfırlıyor. Ve yeni baştan başlatıyor. Sanki yeniden atmışsınız gibi. O zaman da ne oluyor arkadaşlar? Keşfet bir anda kesilebilir. Yani yüksek ihtimal kesilir. E, o yüzden arkadaşlar bir gün, bir buçuk gün yani keşfet geçtikten sonra e, atmanız önemli. E, benim anlatacaklarım bu kadar. Video bayağı uzun oldu. Buraya kadar izlediyseniz ve e, beğendiyseniz arkadaşlar lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. E, sizler için daha fazla video çekerim. E, bunun serinin devamı gelir. Daha çok fazla bildiğim ama size aktaramadığım e, çok önemli detaylar var arkadaşlar. E, benim İnstagram sayfamı da takip edebilirsiniz, Futbolun Rengine. Hepinize izlediğiniz için ve ilginiz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler.